Asgari ücretlilere bomba müjde. Toplantı öncesi kulislerden sızdı. Asgari ücrete rekor zam geliyor. Peki, asgari ücret on beş bin T L'ye mi çıkıyor? İşte son dakika gelişmeleri. Asgari ücret tespit Komisyonu toplantısı büyük bir heyecanla bekleniyor, sekiz milyon asgari ücretle çalışanla birlikte tüm Türkiye gelecek haberlere kilitlenmiş durumda. Asgari ücret tespit Komisyonu bugün ikinci toplantısını yapacak ancak toplantı öncesinde bomba gelişmeler yaşandı. Ankara kulislerinden öyle bir iddia ortaya atıldı ki asgari ücretli sevinçten bayram edecek. Asgari ücrete rekor zam geliyor, bu defa rakamı duyan çalışanlar bayrama sevinçli girecek. Peki, asgari ücret on beş bin T L mi oluyor? Asgari ücrete ne kadar zam yapılacak? Kurban Bayramı'na doğru geri sayım devam ederken bir yandan bayram heyecanı ve telaşı yaşanıyor, bir yandan da zam beklentileri giderek artıyor. Son günlerde asgari ücret zammı Türkiye'nin gündeminden düşmüyor. Asgari ücrete ne kadar zam gelecek, asgari ücret kaç T L olacak sorularının yanıtı hem çalışanlar hem de tüm vatandaşlar tarafından yakından takip ediliyor. Asgari ücret tespit Komisyonu bugün ikinci kez toplanacak fakat toplantı öncesinde bomba gelişmeler var. Asgari ücret zammı ile ilgili öyle bir iddia ortaya atıldı ki çalışanlar sevinçten havalara uçacak. Peki asgari ücret on beş bin T L mi oluyor? Asgari ücret zammı ne kadar olacak? Asgari ücret son dakika. Asgari ücret zammı son dakika gelişmeleri başta sekiz milyon çalışan olmak üzere tüm Türkiye tarafından merakla takip ediliyor. Asgari ücrete ne kadar zam gelecek, yeni asgari ücret ne kadar olacak gibi soruların yanıtı yoğun bir şekilde araştırılıyor. Com asgari ücret zammı ile ilgili yeni toplantı bugün yapılacak. Komisyon bugün iki kez bir araya gelecek ve bu defa masada yeni rakamlarda olacak. Fakat Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısı öncesinde bomba haberlerde gelmiyor değil. Asgari ücret zammı ile ilgili öyle bir gelişme yaşandı ki çalışanlar bu karara çok sevinecek. Asgari ücret on beş bin T L mi oluyor? Asgari ücrete ilişkin bugüne kadar çok sayıda rakam masaya geldi. Son gelen iddialar asgari ücretin on bir bin T L ile on iki bin T L arasında değişeceği yönünde olmuştu. Ancak bugün yeni bir iddiaya kulisleri çalkaladı. Asgari ücret zammında ilk kez bu rakam konuşulmaya başlandı. İşçiler de bu rakama çok sevinecek çünkü yeni asgari ücret on beş bin T L oluyor. Başkent kulisleri bu iddia ile çalkalanmaya başladı. Toplantı öncesinde böyle bir iddianın gelmesi ise asgari ücrete rekor zam geleceği yönündeki tahminleri kuvvetlendirdi. Asgari ücret zammı ne zaman açıklanacak? Asgari ücret zammı tahminleri havada uçuşurken işçiler ise zam oranlarının ne zaman belli olacağını merak ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu konuda geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapmış ve asgari ücrete aradan tarihi olarak bayram öncesi işaret etmişti. İşçi ve işveren temsilcileri de bayram öncesinde asgari ücretin belli olacağı yönünde açıklamalarda bulundu. Yani yaklaşık sekiz milyon asgari ücretle çalışana zam müjdesi bayram öncesinde gelecek. Çalışanlar Kurban Bayramı'nı rahat bir şekilde geçirecek ve Temmuz ayı maaşları da artık zamlı olarak ödenecek.